Bu da ne böyle? Kim yaptı bunu?
Seni sarı ile gördüğümde çok güzeldin.
Allah'ım ya, ne yapacağım şimdi?
Sen!
Sen! Robert!
Mona? Düzgün yürüyemez misin sen?
Sen de düzgün duramaz mısın? Bırak beni!
Tamam, işte bıraktım.
Ah! Sen çok küstah bir adamsın. Kızlara böyle mi davranıyorsun hep?
Kız mı? Kız falan yok burada.
Hey sen Robert!
Hey sen Mona!
Sen ne sanıyorsun kendine ha?
Kapa çeneni.
Sen de!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. İyi günler.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Tüm misafirler geldi. Zoya hala gelmedi. Ben bir gidip bakayım.
Asaf abimle mi evleniyorsun? Asaf abim de seninle mi evleniyor? Yani birbirinizle mi evleniyorsunuz?
Sakin ol Robert. İlk günden beri I Q'nun düşük olduğunu biliyordum. Kanıtlamana gerek yok. Aynı şeyi söyledikçe anlamı değişecek mi yani? Evet, biz Bayhan'la evleniyoruz. Ama şu an bana yardım etmen gerek, tamam mı? Bu ne? Bir yere mi gidiyorsun? Çantalar falan?
Hiç aklıma gelmezdi.
Asaf abimin evlenip de bana haber vermeyecek kadar aramızın açılacağı hiç aklıma gelmezdi. Şehir dışında olduğumu kabul ediyorum, tamam. Ama en azından beni arayıp haber verebilirdi.
Allah'ım ya, senin sorunun ne Robert? Durum düşündüğün gibi değil, inan bana. Şey gibi... Sen sadece Bayhan'ın bu evliliğe hazır olmadığını bil yeter. Ben de hazır değilim. Şey uzun hikaye, sorma şimdi lütfen. Hadi acele et, acelem var. Lütfen acele et hadi. Hadi.
Zoya! Zoya, tüm misafirler geldi. Acele et lütfen, tamam mı?
Necma. Söylesene, lavabo nerede? Baksana elbisem mahvoldu.
Evet.
Elbiseme bir şeyler döküldü.
Tamam tamam. Zoya, lütfen acele et. Tamam mı? Hadi.
Of, nerede kaldı Robert?
on dakika daha süreceğini söylüyor.
Allah'ım ya, bunun sorunu ne? Bir on dakika daha. Geç kalırsam ne olacak?
Neler olduğunu biliyorum.
Ne?
Abimin annesi seni Asaf abimle evlendiriyor. Evet. Evet, böyle olmuş olmalı. Dilşat yengemle annem arasında olanları biliyorum Zoya. İnan bana, burada olsaydım meselenin bu kadar büyümesine izin vermezdim. Yani... Yani... Yani abim... Abim çok incinmiş olmalı. Çok kötü hissetmiştir. Annesi herkesin önünde o kadar aşağılandı ki... Annesinin verdiği söz yüzünden seninle evleniyor.
Ne? Hey Robert! Ne demek istiyorsun sen? Yani biri benimle sadece çaresizlikten mi evleniyor? Ben o kadar basit bir kız değilim, tamam mı?
Hayır, öyle demek istemedim, anlamıyorsun.
Ee?
Yani demek istediğim, neden bu kadar farklı koşullarda evlenesiniz ki? Abim hakkında ne düşündüğünü biliyorum. Ve onun da senin hakkında ne düşündüğünü biliyorum. Seninle ilgili ilk düşüncesi neydi biliyor musun? Tam bir baş belası olduğundu. Ve ben abimi iyi tanırım. Boş yere yük altına girmeye hiç niyeti yoktur, inan bana.
Aa öyle mi? Abin sanki gökten zembille inmiş dokunulmaz biri. Kimse onun gibi olamaz, öyle mi? Huysuz Ahmet Han. Onunla ilgili tartışmaya girmeye hiç niyetim yok benim. Ben hazır mı diye bakmaya gidiyorum.
Mona, Mona, Mona.
Bana hayatı ve ilişkileri ciddiye almam gerektiğini söylediğin zamanı hatırlıyor musun?
Evet.
Hatta sadece şanslı insanların onları çok sevecek birini bulabileceğini söylemiştin. O zaman ben de sana soruyorum. Neden sevmediğin bir adamla evleniyorsun? Söyler misin? Yoksa seviyor musun?
Hanımefendi, buyurun. Bu hazır.
Ne? Aa. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Geç kalıyorum. Hoşça kal.
Abimle sürekli kavga ediyor. Onu hiç sevmiyor. Kesinlikle eminim ki bu sefer de düğününden kaçmak için bir plan yapmıştır.
Nasılsınız?
Ah, bizler iyiyiz.
Güzel. Tamam, geliyorum.
Tamam, bekliyoruz.
Tamam.
Asaf, Zoya nerede? Necma da ortalıkta yok.
Anne gelirler, sakin ol.
Asaf, bütün misafirler geldi. Gelin ortada yok. Dinle. Onları bırakıp gidemem. Sen çabuk git getir onu, tamam mı?
Gelin mi? Gelin insan içine nasıl çıkacak? Şimdi gelinle alay etmenin tam zamanı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.